Yapıyoruz. Protesto etmiyoruz derken mevcut hükümeti, iktidarı protesto ediyoruz. Bu konumla basın açıklamasını yapıyoruz. Bunu sevgili Belçika'daki yurttaşlarımıza ve basına, kamuoyuna duyururum. Sizlere de yürekten çok teşekkür ederim. Bir de olsak, on da olsak milyonların kalbi burada atıyor. Teşekkür ediyorum. Sözümü Birlik Başkanımız Derya Uludağ'a veriyorum.
Değerli arkadaşlar, bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak Büyükelçiliğin önünde asla bir e, protesto, bir eyleme kalkışmayız. Bu e, bizlere ters. Altı okun, altı okun içerisinde devletçilik var. Biz devletimize sahip olan, devletimize saygısı olan, devletimize sevgisi olan ve devletimize inanan bir kesimleriz. Bu bağlamda da biz burada devletimize aslında sahip çıkıyoruz. Hükümetin, şu anki Türkiye'deki mevcut siyasi hükümetin devletin üzerindeki elini çekilmesini istiyoruz. Zira demokrasi, demokrasi tek kişilik bir demokrasi değildir. Tek, tek kişilik bir rejimin demokrasisi olamaz. Herkes eşittir ülkemizde, eşit olmalıdır. Biz bunları düşünüyoruz, biz bu şekliyle davamıza, yolumuza devam ediyoruz. Bu bağlamda C H P yurt dışı örgütlerinin basın açıklamasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz on dört Aralık'ta İstanbul e, Anadolu Yakası'nın yedinci Asliye e, Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu Ekrem İmamoğlu davasının kararı var. Avrupa'nın en büyük metropolü İstanbul'un beş milyon yurttaşın oyuyla seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında siyasi gerekçelerle on dört Aralık'ta iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verilmiştir ve siyasi yasak istenmiştir. Anadolu yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nin açıklanan kararla yargıya güven bir kez daha zedelenmiştir. Yargı üzerinde iktidar partisinin ve siyasi tahakkümü olduğu sarayın şüpheye yer vermeyecek biçimde kanıtlanmıştır. on dört Aralık'ta verilmiş olan o karar yalnızca belediye başkanına verilmiş bir ceza olarak tanımlanamaz elbette. İstanbul halkının iradesine yönelik iktidar partisi eliyle yargıya yapılmış müdahalenin en bariz örneğidir. İktidar Partisi otuz bir Mart iki bin on dokuz günü İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerini kaybetmeyi hazmedememiştir.
Bunun üzerine bir takım mesnetsiz gerekçelerle seçim iptali için yargıya başvurmuş. Siyasallaşmış bir yargı organı haline dönüşen Yüksek Seçim Kurulu, İktidar Partisi'nin başvurusunu kabul ederek seçimlerin yenilenmesine karar vermiştir. yirmi üç Haziran iki bin on dokuz günü yapılan tekrar seçimlerde Ekrem İmamoğlu dört milyon yedi yüz kırk iki bin seksen iki oy alarak en yakın rakibine sekiz yüz altı bin on dört fark atmıştır. İstanbul halkının seçilmiş belediye başkanı olmana da, olmasına da hakkını kazanmıştır. O tarihten bu yana siyasi tercihi nedeniyle İstanbul'u cezalandırmak için türlü oyunlar çeviren Adalet ve Kalkınma Partisi, siyaseten yenemediği rakibini yargı sopasıyla durdurmaya çalışmaktadır. Avrupa'da pek çok devlet başkanına nasip olmayacak bir oy ile seçilmiş bir büyükşehir belediye başkanını ayak oyunlarıyla, siyasi manevralarla, yargı kararı, kararıyla devirmek mümkün değildir. Demokrasinin hiç şaşmayan bir kuralı vardır ki, hiçbir güç millet iradesinin ve halkın tercihlerinin üzerinde olamaz. Ne acı bir tesadüftür ki Ekrem İmamoğlu hakkında verilmiş olan bu karara gerekçe olan açıklamalar zinciri Avrupa'nın merkezinde Strasbourg'da yapmış olduğu bir açıklama üzerine başlamıştır. İmamoğlu'nun Strasbourg'da Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nde yaptığı bir açıklama, Tayyip Erdoğan kabinesinin bir mensubunca yorum yapılmış, İmamoğlu da bu yoruma verdiği yanıt gerekçe gösterilerek hakaret kapsamında cezalandırılmıştır. Yapılmış bir açıklamanın, bir siyasi beyanın hapisle ve siyasi yasakla cezalandırıldığına hiçbir demokraside şahit olamayız. Elbette on dört Aralık'ta verilmiş olan yerel mahkeme kararı hakkında istinaf ve temyiz yolları açıktır. Avrupa'nın en yakın tarihi hatırlamak istenmeyen üzücü deneyimlerle doludur. Tayyip Erdoğan otoriter bir tek adam rejimini kurmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yurt dışı birlikleri ve yurt dışında yaşayan Cum- Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak demokratik standartlarda bağdaşmayan bu siyasallaşmış yargı kararını en sert şekilde kınıyoruz. Avrupa'nın en büyük metropolünün belediye başkanının yanında olduğumuzu ve devam eden yargı aşamalarını yakından takip edeceğimizi belirtiyor. Yargı kararıyla siyasete müdahale edilmeyecek, hukukun üstünlüğünü ve kuvvetler ayrılığı ilkelerinin esas alındığı bir demokratik düzeni kuracak iklimi oluşturana kadar siyasi mücadelemizi sürdüreceğimizi duyurmak istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu dinlemiş olduğunuz basın açıklamamız için.
Ee, tabii ki bugün biz Cumhuriyet Halk Partisi yurt dışı örgütleri basın açıklamasını Cumhuriyet Halk Partisi Belçika Birliği olarak yaptık. Fakat bizlerle birlikte Altılı Masa'nın değerli temsilcileri de var. Ee, Saadet Partisi'nin temsilcisi burada. Ee, İYİ Parti'nin temsilcisi burada. Zannediyorum İYİ Parti'nin temsilcileri de bir açıklama yapmak istiyorlar. Onları da davet ediyorum.
Aslında söyleyecek söz kalmadı. Aslında söylenecekleri söylediniz. Konu şu ki, mülkün temeli olan adalet İstanbul'da ikinci defa yara aldı. Yani devletin temeli olması gereken adalet İstanbul'da ikinci defa yara aldı. Ümit ediyoruz ki bu hatadan zaten dönülecek, bundan eminiz. Bundan sonra bunun siyasi e, sonuçlarına da katlanacak olan mevcut iktidar e, iktidarı kaybettikten sonra umarız adalet arayışına girmez. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte e, Brüksel'de özellikle çeşitli S T K'ların başkanı da var. E, bu bağlamda e, Brüksel e, Alevi Konfederasyonu Başkanı Nasır Kurşun Başkanımı da davet ediyorum.
Eyvallah. Ben destek amaçlı buradayım.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Evet.
Sizin e, mücadeleniz bizim mücadelemizdir.
Evet.
Hep beraber e, bu haksızlığa, hukuksuzluğa karşı geleceğiz. Eyvallah diyeyim. Saygılar.
Bir Saadet Partisi olarak kendine yapılmış olan Tayyip Erdoğan'ın nasıl elinden aldıysa bugün Tayyip Erdoğan'ın aynı yollarla bir belediye başkanının elinden görev alınmasını protesto ediyor. Sonuna kadar da İmamoğlu'nun arkasındayız, hukukunun da karşısındayız.
Bravo. Bravo. Bravo.
Değerli arkadaşlar, tekrar ediyorum. Bizim bugün Türkiye Belçika Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde yapmış olduğumuz basın açıklaması devletimize sahip çıkmamızın göstergesidir. Bizim devletimiz siyasi rantlar peşinde olan bir siyasi düşünceye mağlup edilemez. Biz bin yıllık bir devlet anlayışıyla devletimizin yönetilmesi taraftarıyız. Dolayısıyla yirmi yıllık bir siyasi, bir siyaset anlayışıyla ülkemizi bertaraf edilmesine müsaade etmeyeceğiz. Bunların da karşısında duracağız. Ben bu bağlamda buradaki e, konuşmamızı sona erdirelim ve e, diğer e, meydanda e, çeşitli dillerle yapacağımız basın açıklamamıza e, müsaade edelim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve diyoruz ki tek kelimeyle sevgili dostlar, hak, hukuk, adalet!
Adalet.
Hak, hukuk, adalet!
Hak, hukuk, adalet!
Eyvallah.